İşte Hande Erçel ve Demet Özdemir'in tahtını sallayan isim. Birçok ünlü oyuncu sosyal medyayı aktif olarak kullanıyor. Sen Çal Kapımı dizisinin yıldızı Hande Erçel ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrolü Demet Özdemir sosyal medyada yaptıkları paylaşımlarla milyonlara hitap ediyor. İkili sosyal medya mücadelesinde birbiriyle rekabet ederken Çukur dizisinin başarılı oyuncusu Ece Yaşar sürpriz bir atakla zirveye yerleşmeyi başardı. Demet Özdemir ve Hande Erçel arasındaki rekabette kazanan Ece Yaşar oldu. Televizyon ekranlarının başarılı yapımlarından Doğduğun Ev Kaderindir dizisi oyuncusu Demet Özdemir ve Sen Çal Kapımı dizisi oyuncusu Hande Erçel sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla takipçileriyle olan bağlantılarını hiç koparmıyorlar. Sen Çal Kapımı dizisinde başrolleri Kerem Bürsin'le paylaşan Hande Erçel'in Instagram hesabında on yedi nokta sekiz milyon takipçisi bulunuyor. Öte yandan İbrahim Çelikkol'la Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde başarılı bir yol izleyen Demet Özdemir'in on bir nokta dokuz milyon takipçisi bulunuyor. İkili her hafta sosyal medya kullanımlarıyla zirve yarışına girerken bu hafta ikisini de geçen bir isim oldu. Ece Yaşar zirveye oturdu. Çukur dizisinde Karaca karakterine hayat veren Ece Yaşar bu hafta sürpriz bir çıkış yaparak liderliğe oturmayı başardı. Yaşar, sosyal medyada en çok konuşulan kadın oyuncu olurken ikinci Hande Erçel, üçüncü Biran Damla Yılmaz, dördüncü ise Demet Özdemir oldu.